Ben direkt tepe bir yere çıkacağım. Oradan tarayalım.
Geçirmiyor yani.
Eğirler bizim üstümüzden gel. Eğirler o kadar eğer ki.
Evet, duyabiliyoruz.
Olumlu.
Arkadaşlar, Tanrı sizi korur ama illegal korumaz.
İzle şunu unutma. Devlet bugün intikamını alır.
Aslan gibi şefimiz var ya.
Duydun mu? İzi.
Duydum duydum.
Eyvallah.
Dört bir yanınız adam dolu ama iyi konuşuyorsunuz şefim. Güzel.
Arka tarafta bulunup önde
Merak etme, o dört bir yanımızdaki adamları da indirmesini biliriz.
Dört bir yanımızda çer çocuk var ya. Anlamadım ki kreşe mi geldik?
Eyvallah.
İndiririz.
Yani ellerimizi kaldırıp illegal gibi teslim olacaksak eğer biz burada hiç boşuna durmayalım ha. İzi Bey.
Oy.
Kemere tak.
İyi görelim.
Vurup geçeceğiz şey.
Sayın memur bey.
Sıkı kemerim yok ki.
Yeniden ekibi ar, ekip sıkıntı gözleri kar. Çok şükür aga düşmüyoruz dar. Zaman alsa da bak geçiyor yar. Hatun bakıyor arıyor para. Uğraşma boşa bak evine yalla. Harbi sıkıyor hayatın yala. Para olunca sen üstümü ara. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbın adam ol işini Getirdik ülkeye yeni bir tarz.
Uzaklaş lan.
Şurada bir yerde kenara çekti, vuralım bunu.
Bak mahalle kriminal. Size zor gelen her şey bana kolay.
Dursana.
Galiba kalıbımız biraz Olmaz koko moko.
Dursana. Allah aşkına. Ona.
Gençler Eller döner
Müsait, müsait bir yerde kal. Müsait bir yerde kalsana.
İnsana yeni de aşağı tarım.
Biraz yakınlaşalım. Şimdi hepsini vuralım.
Ki formum moru yok. Full tempo ekiple ben full
Geldi Charger. Charger geldi.
Hiç boş yok yapıştır babo. Hızlı koş sansınlar sanki dört üç Hani nerede şavdi?
Tamam, indi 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 indi.
Kralını sikti kaptı kimi? Çıkalım diyor hayır hayır daha değil. Ekip toplandı.
Tarmar şov, tarmar şov.
Düştü düştü vurdum vurdum vurdum.
Düş. Tarmar Tarmar şov.
Vurdum ben de. Vurdum vurdum. Düştü düştü düştü.
Down.
Gel gün tatil herkes anlamaz kalitem Ferrari.
Bayağı
Dinozorların kafalar süvari.
Burada.
Bütün kolpalar hepsi
Sağdan devam et. Şunun önünü kırsana bak. Şu, şunun önünü kır alalım.
Sen güzel çocuksun. Manitan bana vurursun.
Tamam kal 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 kal.
Huyum kurusun. İşler karışık ama hep rasta.
Tam babadan neredesin?
Tarmar şov, tarmar.
Down.
Bile geçti, bile geçti. Bu ya.
Oğlum kemer Allah kahretmesin.
Fişler yanışır ama yok asla. Gençler sizi fişler hep papa. Bizden iyisi yok ki sen yazsan.
Dört devam.
Sizi duyduk attık hep kaka. Senden rapçi olmaz aç. Ben, ben, benden iyisi yok ki lan anla. Bizden siktirin hadi yallah.
Sağdakine gir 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 sağdakine.
Blokırsın Felipe Melo.
Kitle hemen.
Yazdan bir tane dipnot. Garaja yapıştır kıyak bir çav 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 bela. Çav çav çav. Silahlar pa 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 herkese birlikte kaynama çabuk ol yat yere yat yere Elde deste deste.
Vur vur vur. İn in in. Charger yok, charger yok.
Maske maske.
Bölgeden uzaklaş.
Her şarkıda var hepsi. Kusura bakma böyle bizde. Işıklar
Çık,
Uzaklaş.
Amcalar nerede gözle? Köşeler sizde sözde. Geldik yoktunuz olmadı böyle.
Köprü altında.
Elde deste deste. Yüzde maske maske.
Çıkarıyorum kemeri.
Her şarkıda var gebze. Kusura bakma böyle bizde.
At bite, at bite.
Edemezler.
Durdurun onu. Durdurun onu.
Ha kaza yaptı. Dur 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 dur.
İn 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 in.
İsot arabaya gel. İsot atla dışarıya. İsot oradan atla.
Evet duyabiliyoruz.
Olumlu.
Arkadaşlar, Tanrı sizi korur ama illegal korumaz.
Nasılsın, iyi misin?
Dur ben gidiyorum gidiyorum ben.
Tamam, Ee, bir daha bir daha görmeyeyim tamam mı seni buralarda lütfen.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Aktif çatışma bölgesi ya burası hani bebeğim.
Tamam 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 tamam.
Ay, korkusuna gelen.
Bu ne hocam?
Ben gidiyorum gidiyorum.
İzi ne diyordu bize? Sizi işte ne giden?
Tanrı sizi korur ama illegaller koruyamaz.
Ha. Tuttun mu başını peki? Özür diliyorum ama.
Nerede?